Oğlum Alman böyle ikrah diyorum.
Sen hiç konuşma. Sen önce torbalarımı ver. Yoksa almam ben seni.
Ne yapacaksın?
Torbalarımı vereceğim bana.
Veririz yani.
Bak iddia olanları istemiyorum. Çekirdek olanları istiyorum. Bazıları direkt çekirdek toprağı.
Aga yıllardır zaten bende duruyor. Ne acelem var ya Allah.
Abi Roma benim çekirdeğim.
Ya oğlum bak vallahi ülkeyi parça pinçik eder bırakırım. Sürekli savaş atmak zorunda kalırsınız. <laughs> Umurumda olmaz.
Ya senin içinden en fazla 3 tane ülke çıkar. Birisi Venedik, birisi Napoli, öbürü Sicilya. Bir de Sardinya var dur.
Dağıtırım kendimi.
Kriz yedik arkadaşlar. Ekonomimi bu kadar kıskanmayın.
Ey Albanya! Sen kimsin ya?
Oy, şimdi onu sahibine geri veriyorsun.
Ver şunu.
Abi.
Öde. Öde. Alper ödemiyor, ben giriyorum.
Benim burada claim'im var mı? Abi, bana verdiler.
Aa. Çabuk.
Benim burada claim'im yok.
Şimdi gelecekteki sahibine verdim. Ben geleceği gördüm.
Öde. Ya benim istikrar artmıyor.
İktidarsızlık seziyorum sende be.
Dur ben Osmanlı kurabiliyor muyum? Ne?
Daha lazım sana ya.
Şimdi <laughs> Misak-ı Milli'ye gidiyorum. Dağda düşecek.
Gidebileceğim hiçbir şey kalmadı ya. Ekonomik fokus. Neyse biraz askeri fokuslara gitmeye başlayalım o zaman. Benim ülkem öyle bir şahlanacak ki. Neyse siyasi gönderme yok.
Kayıttayız biliyorsun. Kayıttayız biliyorsun.
<laughs> Hayattayız Alper.
<laughs>
<laughs> Yapma yanarız. Hop Misak-ı Milli.
Fransa hele hele bir gel. Hele bir gel ya. Hele bir gel ya.
Hadi bakayım.
Türkiye Demand State'in 1920 sınırları.
Aa, oğlum
Beni desteklemedin mi?
bana tek seçenek geldi bu arada.
Şık geldi abi.
Başka seçeneğim yok.
Bana şık geldi.
Başka şık sunmadı bana.
We cannot conquer all
Aa, beni desteklememişsin.
İşte başka şık sunmadı hiç.
Oğlum Musul'u verdi adam.
Direkt bu geldi. Evet, o demand ediyor Fox.
Ben destekliyorum abi çünkü Fransa'ya dalacak sadece.
Peki ne zaman kaldırıyorsun?
Lan benim
Bak dağılacağım mı? Dağılacak mı? Emin miyiz? Fransa göre asker çekeceğim. Şu anda benim çünkü bir
dalak benim ordum var.
Ben Japon'u almak istiyorum diyorum ya.
1.12 milyon orada yapmışım ben. Manpower olmasa daha da basarım. Manpower'ım yok.
95 gün olmuş. Yani kaç gün daha var?
Dur dur ben hallediyorum.
165 gün. 4 69 gün.
Central Power'dı değil mi? Sen
Aa,
tamam.
ben bu ittifakı dağıtırım.
Dağıt bakayım.
Benim de alın ya.
Çık Zeki seni de alayım.
Neden dağıtıyorduk? Böyle kendime...
Almanya. Bütün şeyleri aldım oğlum. Bütün her şeyini aldım.
Ülkene tıklıyordun. Şu fotoğrafına, bayrağına.
Ha dur. Bayattan. Tamam dağıttım.
Bir bakayım. O ne? Sovyet sana Justify attı.
Tamam.
Oğlum Japon savaşı davet etti.
Evet.
Beni Japon ittifakı.
Bir şey değil mi? Sovyet ödülümüzü ederiz ya.
İyi, Sovyet'e ben daha hızlı atarım.
O bana kaç gün dağıtıyor? 155. O bana atsın ya. Dolapları silinmez.
Ha, olur.
Geç sen minör müsün majör müsün şu an? Ona bağlı olarak sen de atabilirsin.
Ben majorum ya.
O zaman atma. Bakayım bir.
Beyler ben kaldım.
Ülke listesi. Majorlar. Aynen sen majorsun. Zeki major değil.
Beyler
Ha Zeki de majörmüş lan. İyi.
Ha, iyi bari.
ben kaldım.
Yandan yandan majör.
Beyler
Ne oldu?
ben kaldım. Beni unuttunuz. Ben almadım. Ben almadım.
Ay, hadi aldım, hadi aldım.
Büyük Doğu Asya'ya davet edildim. Ben ne yapayım lan burada?
Kim durdurdu? Ha, ben durdurmuşum.
Aa.
Sovyetler beni hayatta itemez bu arada ya. İmkansız gitmesi.
Lan savaş hedefim oldu. Ne oldu?
Roma'yı ver.
Aa.
Sovyetler bana ediyor.
Sen başlatacak mısın savaşı Fransa'ya?
Giriyoruz mu Fransa'ya Alper?
Fransa'ya girersek direkt bütün müttefikler gelmeyecek mi?
Evet doğru. Good point.
Sen gel. Sen gel. Sen gel.
Ben o zaman çekeyim mi hakikaten sana? Sadece sen direkt açabiliyorsan.
Çekme çekme. Ben açamıyorum direkt.
Direkt açabiliyor muyum dedim.
Açarım dedim, açabiliyorum demedim. Alper?
Alper düştü geldi.
Heh, ne oldu?
Ha. Sıkıntı yok.
Rahatız rahatız.
Ne? Abi sormadı bana.
Ne oldu lan?
Ya komünist olunca hani İsmet İnönü mü yoksa bu adam mı diyordu ya.
Geldi de.
Şevket Süreyya geldi.
<laughs>
Yani adam güçlü. O adam güçlü de gidici.
İmamı mı gitti?
Ha, İmam da gitti bile o var.
Çıkalım istiyorsan.
Yok yok çıkmayalım.
Her türlü olacak o.
Tüh.
Başlatıyor.
Başlat başlat.
Ya geniş sorumluya geçemiyorum ben. Niye geçemiyorum? Ha, faşist değilim. Ve savaşta değilim. Benim geniş sorumluya geçmem lazım ya.
Ya gel bu İngilizlere kaldırak Alper.
Kaldırırız kaldırırız. O iş kolay.
Direkt Osmanlı reformlayacağım.
Yerim.
Kaldırıyoruz mu? Zeki aç oğlum savaşı.
Evet, tamam.
Aa var ki gün.
Kaç günün var?
Bakayım.
Biz seni boşuna mı aldık ya, atıyorum.
65 gün toplam 14 gün olmuş. 114 gün olmuş. 50 gün var ya. Lan sen Musul'u nasıl aldın?
Demantla.
Lolli Irak. Lollik. Ha Süleymaniye aldı vermiş. İyi.
Burası komple tek bir eyalet ya.
Aa orası tek hayal etmiş ama. Oha.
Ekonomi iyi arkadaşlar.
Zaten bütün Irak 3 tane eyaletten oluşuyor. Al-Hacara, Bağdat, Musul. Üçü. Adam ülkenin üçte birini verdi direkt.
Ben bir seçime gidip faşist oldum.
Baron doymuyor.
121 gün sonra ekonomik kriz yiyoruz.
Arada durduramıyorlardı.
Hiç sıkıntı değil. Devletçiliği kaldırmıyoruz.
Şimdi müttefiklere girmenin şöyle bir sorunu var. Lastik yok.
Ya lastikle ne yapacaksın ya? At koşturursun sen Avusturya Macaristan'sın. Polonya toprağına sahipsin.
Böyle hürele diye.
Ben Osmanlı'yı reformlamak istiyorum.
Oğlum bütün Polonya koruma olmuş lan benim. Bana o.
Alper'in aşk sorusu geldi.
Danzig de benim çekirdeğim. He Alman hayırdır sen?
Alman Nollik biliyorsun değil mi? Tüm infoları verebilir.
Ben İran'ı kaldırdığımı unuttum.
Uy dağıldın mı?
Kaldırıyorum kaldırıyorum ona da.
Yani Osmanlı Sosyalist Devletleri'nin bayrağı çok güzel.
<laughs> Yani yap da görelim.
Kurabilirsem tabii.
Ya Cumhuriyet yolunun en iyi tarafı hiç gerek kalmıyor savaşmaya ya şeylerle, müttefiklerle.
Hiç ama şey çıkartmaman gerekiyor. Dünya tansiyonu.
Hatta bana vermişlerdi. Ben Irak'a da yemiştim. İran'da yemiştim.
Bana vermemişler diyor.
Arabistan'a bile veriyorlar lan. Katar'ı şeyi falan. Abu Dhabi'ye.
Evet, komple veriyorlar. Mısır'a kadar veriyor. Verdi verdi verdi. Tabii Chamberlain olması lazım.
Verici. Çok, çok verici bir kişiliği var kendisinin. Biraz çarktan devam edelim ya. İnovasyon yapalım.
Botu çağır ya.
Kim?
Botu çağırın, müzik açın.
Ağla.
Telif. Tararara, tararara.
Yok lan videoya koyun. Ha dur tamam botu çağır. Botu sustur sen kendinden Salih.
Olur çağır.
Ama şarkılar seninkiler güzel.
Ne yapayım? O ne oldu lan? Yanlışlıkla tamam dedim.
Helsinki.
German diplomats in Helsinki.
Ha, şey Finlandiya Almanya ittifakı geliyor.
Baktı Alman'a hiç kimse yok.
3 fabrika dön.
3.
Aa, Finlandiya torbalar verdi verdi verdi. Oğlum Sovyetler neyine güveniyor lan bana justify ediyor.
Benim arkalayacağımı düşünüyor olabilir.
Gaza gel.
Ki öyle bir derdim yok kesinlikle.
Hiç hiç.
Gerçi 180 fabrika diyor. Bende 178 var.
20 gün.
Ben buna bir ajans oluşturuyorum ya dur. Ajansım bile yok şu anda benim biliyor musun? Bunlara bu ne? Joseph Stalin Bring Revolution to Austria-Hungary. Bırak gelsin. Bana devrim getirecekmiş öyle öyle söylüyor.
İyi yeriz. Sor bakayım, do you want to total war?
Total Krieg. Krieg.
Çok tatlı konuşuyor. Ağzına sıçtım.
Ya şimdi Churchill'den güzel yalan yok.
Ne? Ne dedin sen?
Churchill'ın İngilizcesinden güzel yalan yok.
Demant ediyorum lafını.
Yalansa yalan değil sevgili yoldaşlar.
Yalan.
Yalan.
Sen yoldaş değilsin.
Savaşı Churchill kazandı.
Ağla.
Kıskanıyorsun.
Kim kazandı?
Churchill.
Diye diye. Millet anlamıyor. Hani dil çözümcüleri getiriyorlar. Onlar da anlamıyor. Normal bence.
We can hide on the beaches.
Abi sen ne
Birliklerde bir defans var. Böyle bir defans görülmedi dünyada.
Devletçiliği kaldırak artık ya. Basarabya üzerinde iddialar mı? Yazık lan Romanya.
Öyle vurmayın ne olursunuz.
Uzu bana savaşa girince bir 5K silah atsana. Ya da 10K.
Atayım atayım. Ben mesela çok herhalde ya şu anda.
Gönlünden nasıl 10K düşerse.
Dalıyorum ben.
Allah Allah, acaba kaç verecek? Acaba kaç istedi?
Alper dalayım mı?
Kime?
Fransa.
Yani sınırımı tutarım diyorsan biz müttefiklere savaşa girsek nereden edeceğiz? Bir tek Asya'dan mı?
Evet.
E çünkü Avrupa'da o dağları itemezsin. Onu unut. Ha, geç alttan çıkartma atabilirsin. Marsilya limanına.
Sence atar mı? Sence atar mı?
Dalayım mı?
Yani sen gerçekten çıkartma çizmedin mi şuraları?
Dalayım mı? Daldım bile.
İtebilecek misin sen oradan? İtemezsin ki.
Bak bakayım.
Evet, bayağı itiyorsun şu an.
İterim iterim.
Bok itiyorsun.
O da beni itemeyecek. Herkes dalsın bana.
Atıyorum ittifaktan Alper gidiyorsun.
Ha bak yeşil başladı. Hepsi kıpkırmızı şimdi. Ne oldu?
Geç açılıyorlar. Arap atı gibi düşün.
Dağlardan itemezsin.
Arap atı gibi düşün. Arap atı. Oo, birileri İran'a daldı.
Tabi tabi. Sakın Irak'ı savaşa çağırma.
<laughs>
Irak müttefiklere katılır kanka.
Irak bende oğlum.
Irak gel canım.
Ordu manevraları.
Sovyetler 6 tane şey attı. Division.
Sovyetlerin Justify bana kaç gün kaldı bu arada ya?
<laughs> Sıfır istikrar var arkadaşlar.
Çok kalmadı.
Kalk.
75 75 75 gün varmış. Ya hayatta itemez bu arada. Sınırda 1 milyon ordu çektim. İterse helal olsun ya. Bir şey demiyorum. Aa, Basarab iddiası yaptı ama vermedi torparları.
Savaşta kim var? İyi çağırmış. Tekerlekler gitti.
O silah atsana bana.
He. Ödünç verme, kiralama. Silah. Bir kere. Yolla.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Aa.
Sovyetler reddetti benim projeyi. Yol yapalım dedim ülkeye.
Kötü fırlattı kalbimi.
Vatan haininden suçluyorum.
Aa, yolu da reddetmez. Zeki saldır bu oradan oğlum. Yapma. Kendini öldürüyorsun. Yani intihar bu.
For the Queen, for the Queen diyorlar şu anda yani.
Yapma.
O yüzden.
Evet, kayıplara bakacağım ya.
Aha.
24 bin kaybetmiş direkt. 4 bin 30 bin kayıplar.
Atayım mı ittifaktan Zeki?
Yo yo atma. Atarsın. <laughs> Pis ya.
Bak orayı da itemezsin.
Beyler durun ya.
Onu da unut.
O içilir lan. İçiliyor şu an. Geç gidecek ama gidecek o. Ben ona inanıyorum.
Ya iki division olsa orada itemezsin. Bir division belki. Yani onu yapacağına şu arkasındaki iki tane tayla çıkartmazsan
Ben çıkartmayı sevmiyorum.
bitti.
Amına koydum Alman'ı Fransa'ya dalmadı ya.
Ben de seviyorum ama işte yapmak gerekiyor. Bak sen buradan çık, Mihver'e gir. Almanya savaşa çağır. Seni o kurtarır.
Beni geri alın ama Almanya'yı <laughs> siksinler.
Olur olur. İttifaktan at.
Beni atmanız lazım, ben çıkamıyorum çünkü.
Alper şey yapsana. Justify yapsana.
Ne? Kime?
Şeye.
Ha. Hiç gerek yok ki. Direkt savaş sebebim var.
Ha, direkt giriyoruz o zaman.
<laughs> Amına koydum. Oğlum Almanya'da savaş açmış lan millet.
Yo.
Ya kim var?
Şeyler düşman şu an belki. Ha, dur, o benim düşmanımmış. Almanya.
Bence ben senin düşmanını göremiyorum. Sen kendi kendine vuruyorsun.
Var var bak. Dal Alman.
Yani kendine bunu yapan.
Alsas oranda asker bırakmamış. Şu kavata bak. Orospu Fransa.
Lan ben Zeki'nin savaştan hala görebiliyorum. Ha, ittifaktan çıktı. Askerleri gözükmüyor ama savaş baloncukları gözüküyor.
O da iyi.
Ve Zeki o boğazı itemeyeceksin demiştim sana.
69 fabrika çiçek.
Hem 186.
Kanka o boğazın itilmeme sebebi ama ortada. Adam tank getirdi oraya. O adaya hiçbir zaman tank getirilmez.
Sen konuşma.
Afrika'ya ne yaptın sen Zeki? Afrika'da ne oluyor?
Tobruk tarafına asker koymayı unutmuş olabilirim. Ben de sola doğru gidiyorum Afrika'da.
Komutan da koymamış gibisin ama.
Nereye?
Yok yok, sakallı bir abi koymuş. Annibale Bergonzoli.
Oğlum siz beni ne kadar görüyorsunuz lan?
Ha, sol tarafa koymamış. Evet, sol tarafı koymamış. Onu fark ettim ben de.
Allah. Görmedim.
Sen Irak'la aynı papıt mı lan Irak?
Ya gel dedim geldi. Tamam abi dedi. Bokunu yiyeyim dedi. Beni alma, alın ittifa dedi. Ben de tamam dedim.
He.
Atayım mı?
Yani İran'iye rahat.
Ya onun toprağı bana lazım mı? El Hacar lazım.
Lazım. Lazım lazım. Bağdat'ta lazım.
Tamam. Ben şu borç konseyini bir feshetsem.
Ama ben bir
Aa, hemen power mı?
Hırvat. Bende manpower yok. 139 bin.
Yapma be.
Ben şeyi değiştiremiyorum. Asker olmasını değiştiremiyorum. Öyle bir sıkıntım var.
Niye?
Faşist değilim. Komünist değilim. Savaşta değilim.
Aa gel ben senin İran Savaşı'nı alayım.
Olur olur. Da PP'de daha yeni harcadı değilim. Neyse. Birikir o.
Ben savaş ekonomisindeyim ha. Aa.
Ben de erken. Ne oldu lan? Ha, Lüksemburg. Aa, Almanya daldı. Oğlum, adam Alsas-Lorraine'den girdi ya.
Tamam bence İtalya ile Alman şu an leziz.
Asker yoktu ki zaten. Aynen öyle şu an biliyor musun? Alman'ın arkasında askeri yok. Ama
Yani kafamda Sovyet Justify olmasa bir düşünürdüm.
Ben Osmanlı'yı korsam 3 milyon manpower'la
Alper askeri yok Alman'ın. Dal arkadan dal. Abi çok boktan bir oyun. Ben niye için girmiyorum?
Gerçekten nasıl bir hayatta lan o bir şey vardı.
çok boktan neydi ne diyordu?
Öyle bir şey işte.
Nalet mi?
Diyorum o ittifak. Ve bunu diyor. Amına koyayım, anam anasını anasını.
Bir tane Mareşalim var, adamın fotoğrafında ağzı açık böyle.
O da iyi.
Allah'ım ya. Çok komik gözüküyor adam.
80 fabrika oldum lan.
Ne?
Anam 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 anam. 69'um 80 oldum ben. Maşallah maşallah. Zeki demant ediyorum ülkeyi.
Peki dolar.
Cidden giresim var şu an. Çaresizce bakıyor bize biliyorsun değil mi?
<laughs> Mobil oldu abi ne?
Baba beş minare.
Mobil savaş doktrini. Hmm. Mobil savaş doktrinini bufflayalım ya. Tamam. Hop ajanım gelmiş. Sovyet al lan kafana ajan. Hem hem hem. Ne üret seks.
Ülkeye biraz bir istikrar girdi ya.
Bir iktidar oldu şöyle bir kalktı biraz.
Güç ama.
Destek ekipmanını 15'leyelim. Piyade ekipmanını 15'leyelim. Bunlar hep lazım olur. Lan yanlışlıkla PP harcadım lan. Gerçi ben hala değiştiremiyorum çünkü İran'ın ordu büyüklüğü yetmiyor.
Ordunu sil.
Aa dur lan, orada eğitim yaptırmadım ben. Aklıma geldi.